Merhaba canlar, hoş geldiniz Lal Tarot'a. Şimdi ilişkisi olmayanlar için bir açılım yapacağım. Ne bilmemiz gerekiyor? İki tane destem var. Birinci destem Morgan Greer destem. İkinci destem Pembe Rider Waite Tarot destem. Bir de Fortune Reading kartlarımdan üç tane de seçip destek atacağım. Ne bilmemiz gerekiyor? Birinci destemle başlıyorum. İlişkisi olmayan canlar. Ne bilmemiz gerekiyor? Üç tane. Şöyle açayım, kart seçeceğim. Hmm, mahkeme. Bilmemiz gereken büyük arkana çok önemli bir şey var. Bir uyanış gerçekleşecek. Biz bir şeylerin farkına varacağız ve hak ettiğimizi biz alırken başkaları da hak ettiklerini alacak. Bir yargılanma dönemi var. Page of Cups. Aşk fırsatı görünüyor bize. Bunun yani şey kupa prensi. Bize görünen bir aşk fırsatı var. Bunu bilmemiz lazım. Ve bu bakın şimdi değnek prensi çıktı. Sadece aşk fırsatı değil, bizim için bir eğlence, enerji, çok hareketli bir dönem gelecek. Bizi bekleyen. Şuna takıldım, yirmi. iki bin yirmideyiz, yirmi yirmi. Değil mi? Bu dönemin, bu yılın sonunda bir uyanış yaşayacağız ve iki bin yirmi bir yılı için bize diyor ki kupa şey kupa e, prensi ve değnek prensi ile çok eğlenceli, çok hareketli ve aşk dolu günler bizim için gelecek. Ee, şöyle bir ihtimal var yalnız. Bu gelecek olan aşk ister dişil olalım ister eril. Şöyle bir ihtimal olabilir. Dipnot aklınıza bulunsun. Yaşça bizden küçük biri olabilir. E, kariyer anlamında ve eğitim anlamında bizden küçük olabilir. Ya da e, yaşı küçük değilse, e, değilse bile kafa yapısı olarak hani böyle eğlenceli, çok hareketli, işte aşk e, olarak tam doygun, e, yerleşmiş bir aşk değil de e, böyle aşkın ne olduğunu öğrenmek isteyen bir insan şeklinde de karşımıza gelebilir ve Bu bir fırsat aynı zamanda. Bakalım bir de destek kartımıza da bakalım da daha tamamlayalım okumumuzu ona göre. Güneş kartı. Mahkeme kartının altına güneş kartı diyor ki bir uyanış dönemi yaşayacağız, bir şeyleri öğreneceğiz, bir şeylerin farkına varacağız, aydınlanacağız bu sayede. Ve karşımızda muhteşem açılımlar olacak. Hak ettiğimiz alacağımız ve hak eden hak ettiğin olacağı bir dönem geçireceğiz. iki bin yirminin sonuyla birlikte. Ve içinde bulunduğumuz zorlu mücadeleli dönemden bu karşımıza gelen, gelecek olan e, Kupa Prensi aşk fırsatıyla bu dönemden çıkmaya başlayacağız artık. Çünkü çok mücadeleli, çetrefilli bir dönem geçirmişiz. Bu aşk fırsatıyla. Ve şeytan kartı Oğlak Burcu'nu temsil eder. Ee, karşımıza gelecek bu enerji kişinin hmm, Oğlak Burcu olabileceği anlamına geliyor. Aynı zamanda şu anlamına gelir. Ee, iki seçeneğimiz olacak. Bir aşkla gelecek, biri diyecek işte eğlenceli, güzel vakit geçirmek isteyen biri olarak gelecek. Aşkla gelecek olan bir mücadelenin sonunda gelecek bu e, eğlence dolu dönem e, getirecek olan, yani böyle zevkli zamanlar geçirmemizi sağlayacak olan kişi bizim gözümüzü boyayabilir. E, gözümüzü boyayabilirden kastım e, bizi aldatabilir, kandırabilir sevgiyle, aşkla ya da eğlence, sadece eğlence vaat ederek bizim aklımızı çelebilir. Çünkü zorlu bir durumdan aşk fırsatını elde etmek mi yoksa e, gerçekten bizi kandıran, temptation, e, ayartan bir şekilde gelen eğlence mi? İkisi arasında seçim yapmak durumunda kalacağımızı görüyoruz ama Güneş kartı bize diyor ki merak etmeyin, siz o zorlu mücadeleye girip aşk kartını seçeceksiniz.
Yani aşkla gelen kişiyi seçeceksiniz. Aşk fırsatını getiren kişiyi seçeceksiniz. Dediğim gibi bunlar sizden yaşça küçük olabilir. Eğitim olarak veya kariyer anlamında sizden bir tık daha aşağıda olabilir. Ya da e, ya kafa akıl yapısı olarak sizden hani daha böyle genç düşünen, daha böyle öğrenmeye açık, her şeye açık e, ilerlemek anlamında. Hani belli bir olgunluğa erişmemiş, öğrenmeye ama açık, yenilikçi kişiler olabilir. Sonuçta kova çağına giriyoruz yani. Hmm, yeniliklere açık olan, değişebilen insanlar kazanacak bu dönemde. Bir de böyle düşünmek lazım. Bunu ben negatif olarak algılamadım. Şöyle de bakabiliriz yine tekrar en başta söylediğim gibi. Ee, eğlenceli ve aşk dolu bir dönem var bizim için. İçinden, e, zorlukların içinden geçerek bu döneme gireceğiz. Ancak bir uyarı var. Eğlenceye fazla kapılıp da e, aşkımızla ilgili, duygularımızla ilgili durumları geri plana atmayalım. Böyle bir uyarı var. Ancak güneş kartı çıktığında denir ki bütün kartları aydınlatır. Şimdiden uyarıyorum. Şeytan kartıyla diyor ki e, ayartma eylemi. Yani aklımızın çelinmesine izin vermeyelim. Hak ettiğimizi alacağımız, hak eden hak ettiğini alacağı bir döneme gireceğiz. Çünkü amacımız doğrultusunda mücadelemizi verdiğimizde aşk bizimle olacaktır diyor. Birinci desteği seçen canlar için kartlarımız. Şimdi bunu bir karıştırıp enerjisini temizleyelim. Evet. Şimdi Pembe Rider Waite ikinci destem. Bakalım neyi bilmemiz gerekiyor canlar? İlişkisi olmayan canlar için neyi bilmemiz gerekiyor?
Bir şeylerin ani bir şekilde biteceğini, bu durum bizim canımızı ilk etapta yaksa bile sonrasının bize güzellikler getireceğini, yeni bir şeyler istiyorsak eskiden olan bazı şeyleri yıkmamız, kendimizi e, korumaya aldığımız o ama aynı zamanda hapsettiğimiz kulenin yıkılmasına müsaade etmemiz gerekiyor ki özgürleşebilelim. Bu zor bir süreçtir, canımızı yakar ama Kupa Şövalyesi romantik bir aşk fırsatı getirecek bu. İçinde bulunduğumuz kuleden kendimizi çıkardığımız, o kulenin yıkılmasına müsaade ettiğimizde. Ve değnek şövalyesi, Allah Allah. Birinci destede de Kupa Prensi ile Değnek Prensi çıktı. Bunda da Kupa Şövalyesi ile Değnek Şövalyesi aynı. Bakalım şey, Fortune kartlarımda ne çıkacak? Yani bu e, eğlen, aşk dolu, romantik, gerçekten sizin tam anlamıyla tamamlayacak, sizin yanınıza yakışacak, sizin beklentilerinizi karşılayabilecek bir insan aşk anlamında ve aynı şekilde eğlence anlamında da sizin e, isteklerinizi karşılayabilecek bir insan da olabilir. Ya da aşkıyla gelen bir insan yahut da bunlar dişil de olabilir, eril de olabilir biliyorsunuz. Yahut e, size eğlence vaat eden, enerjik, hareketli bir insan anlamına da gelebilir. Ama şimdi destek kartlarımızı bir atalım. Tamamlayalım ona göre okumamızı. Evet, bakın dünya kartı. Yıkılan kulenin altında dünya kartı. Yani tamamlamak istiyorsanız dünyanızı e, en iyi şekilde tekrar var edebilmek istiyorsanız konfor alanınızdan çıkmanız, kendinizi hapsettiğiniz kulenin yıkılmasına müsaade etmeniz gerekiyor. Yeni olasılıklara, hayatınızın tüm alanlarındaki yeni olasılıklara açık olun. Eskiyi yıkıp yeniye yönelin. Peki. Kupa Şövalyesi için ha, Kupa Şövalyesi için diyor ki şimdi bu yeni gelen dönem için ruhla bağlantınız ve e, muhteşem bir eğlence, yenilenme bu esnadaki. Emin olun kendinizden. Eğleneceksiniz, yenileneceksiniz. Ruhla olan bağlantınızı, ilahi güçle olan bağlantınızı yeniden kazanacaksınız. Bu aşk size iyi gelecek.
Ve doğal e, tabut kartı doğal bitişler. Bitmesi gereken şeylerin bittiği. Sağlığınıza da dikkat edin diyor. Hmm. Demek ki karşınıza bir kişi, aşkı ve eğlenceyi sunan bir kişi karşınıza çıktı. Tek bir kişi çıktıysa eğer. Çünkü o kule yıkılacak ya, oradan çıkacaksınız ya, artık yeni olasılıklara açık olacaksınız ya, karşınıza biri çıkacak. Diyelim ki bir kişi. Hem romantik hem enerjik, eğlence dolu. Kendinizden emin olun. Ben hem romantik hem eğlence dolu olabilir miyim? Bu kadar hareketli bir hayata dahil olabilir miyim gibi düşünceye sahip olmayın. Hem romantik hem eğlenceli bir insan sizi e, tamamlayacak ve bazı şeylerin bitmesi gerekiyor ancak bazı doğal bitişler olacak. Zaten kulede yıkılıyor, yeni olasılıklar açık olacağımıza göre eskiden olan bir şeylerin bitmesini kabul etmeniz gerekiyor. Bu yeniye doğru ilerleyebilmeniz için, yani yeni bir hayat kurabilmek için o rahatlığınızdan, o konfor alanınızdan çıkıp bazı doğal bitişlerin olmasına izin vermeniz gerekiyor. Ee, sağlığınıza dikkat edin kısmı da belki bu pandemi dönemi için uyarı olabilir ya da iki kişi var. Biri aşkı sunuyor size, biri eğlenceyi, enerjik bir hayat sunuyor. Diyor ki aşkı seçin. Bu size sadece aşkı değil, eğlenceyi, mutluluğu ve yenilenmeyi de getirecek. Ee, enerji dolu, sadece eğlenceyi, enerjik bir hayatı sunan insan size zarar verebilir, sağlığınıza zarar verebilir. Bunun, bu, bu kişiyle olan ilişkinin, görüşmenin doğal bir şekilde sonlanması gerek. Onun bu ilişkinin bitmesine müsaade edin. Bu önümüzdeki muhtemelen iki bin yirmi bir yılı için size tavsiye edilen durum. Bilmemiz gereken şey canlar. Hadi bakalım. Evet. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.